Evet, merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım, evime kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şükür kavuşturana. Evet, bu güzel günde kahvemizi içtim, kapattım. Güzel teraziler için. Ay yükselen güneş burcu terazi olan güzel kardeşlerim, bu güzel kahve falı sizlere gelsin. İnanarak dinleyin. Vakit saatler kişiden kişiye değişiyor. Bazıları soruyor hani bir haftalık mı, bir aylık mı? Bak ben söylüyorum. Kahve, tarot, bakla, su, kurşun bunların hiçbirinde vakit saat yoktur. Kişiden kişiye değişir. Fincanın şöyle bir şey, birisinde başı, ortası tabak falan da kişiden kişiye değişiyor. Bekleyin, inanarak dinleyin, inanarak bekleyin, olacakları görün. Evet, atmasyon tutmasyon değil, ocaklama bakıyorum. Elden ele ta ninelerimizin onlardan daha daha Fadime Hanımıza kadar inen bir nesiller boyu, ocaklar boyu gelen bir elle bakıyorum. Gönül gözüyle görüyorum. Birkaç kardeşim diyor ki bu hani renkli kahvede nasıl görüyorsunuz hani desenlerin içinde. Ben gönül gözüyle baktığım için görüyorum. Onlar bana gösteriliyor. Evet, şimdi güzel niyetlerimizi etmeden önce şunu da hatırlatalım. Destek bekliyorum. Abone, beğeni, yorum yapmayı unutmayın güzel kardeşlerim. Neyse halimiz diyerekten şöyle bir kaldıralım bakın. Güzel niyetleriniz tutuyor. Evet. Güzel teraziler bakın. Aslında dün bakmıştım ama yarıda kaldıydı. Şimdi bugün tekrar bakmak istedim. Evet, bakın görüyorsunuz bir balık adam mı diyeyim, balık bayan mı diyeyim. Bakın kanatları da var. Size birisi öyle bir kısmetler veriyor ki, öyle bir kısmetler getiriyor ki ya da bu sizsiniz. Yani her yerinizden kısmet yağıyor. Gerçekten her tarafınızdan kısmet saçıyorsunuz. Sizseniz ya da size çok iyi bir destek veren birisi, eşiniz olabilir, evladınız olabilir, kendiniz olabilirsiniz. Siz bunu biliyorsunuz. Artık bunu gözlemleyeceksiniz. Evet güzel kardeşlerim, kafanızda iki tane şey düşünüyorsunuz. Nasıl yapayım, ne yapalım? Daha çok evle ilgili konuları. Ben bu sene terazilerde bir ev ile ilgili bir şey var. Kafalarına taktıkları olaylar var. Evle ilgili bir konuyu takıyorsunuz. Ne yapsak, ne etsek diye onun düşüncesindesiniz. Ve de bir didişme gördüm. Evet, önceki baktığımda da aynı şeyler, şekiller çıktı yani yakinen. Didişme gördüm. Birileri karşılıklı böyle nasıl diyeyim didişiyorlar.
Laf şeyi devamlı bir şey halinde birbirlerine laf söyleme gibi gibi, bunları çok şey yapmayın güzel kardeşlerim. Hiç şey yapmayın. Kendi sakin, sükunetle olacaklara bakın. Evet, bir yerlere bakıyorsun, bakılıyor. İşte bu kısmet, hani dedim ya, bakın balık görüyorsunuz. Bakın bir insan silüeti, ayakları da balık şeklinde. Yani o kadar kısmetli ki. Hani kimi deniz kızlarını hani şey kişiden kişiye yorumlamada ben burada kısmet ya siz dağıtıyorsunuz ya da size destek veren bir erkek olabilir. Evet, bir şeyleri şu aralar gözleyeceksiniz ya da sizi birileri gözlüyor. Yani böyle seyirlere gidebilirsiniz. Bir şeylere hani böyle sinema, tiyatro vesaire gibi gibi ya da bir konser veya başka bir şey. Bir de şöyle de bir şey de var. Dikkatli olun. Hani belki çok bazı komşularda oluyor ya hani böyle çok gözlemeyi seven, öyle de olabilir. Gizli hayranlar ya da çok meraklı komşular da olabilir. İsminde S, soy isminde S, Ş harfi olan güzel kardeşlerime güzel bir bu şeylerden faydalanacaklar, kısmetlerden faydalanacaklar. O güzellikler gelecek. Bakın şurada da yine aynı şekilde bakın şurada bir adam. Evet, görüyor musunuz? Adam silüeti. Adam bir şey önünde de bir bayan var. Bayan ya da şöyle hani nasıl diyeyim bir araba da hem bayan hem araba, yani şöyle bir iklimde sanki böyle bir şey için çok koşturacaksınız. Yani bir şeylere yetişmek için koşturacaksınız. Sanki böyle nasıl diyeyim, onu çok istediğiniz bir şey var. Ona yetişmek için o kadar çaba şey yapacaksınız ki bayan da aynı şekilde keza sizinle birlikte bu tartışma işi gibi değil yani. Sanki bir şey için hani almak için çok hani şey yapacaksınız, koşturacaksınız. Önünüze bir şey gelecek. Hani nasıl diyeyim? Bir fırsat gelecek. Onu hemen değerlendirmek isteyeceksiniz güzel kardeşlerim. Her şekilde de hayırlısı olsun. Yolculuk olabilir. Hani kimilerine yolculuk hani da yorumlayabiliriz. Aniden gelişen bir yol, bir yol açımı olabilir. Evet, bir geçitten geçeceksiniz. Dediğim gibi şurada çok düşünüyorsunuz. İki konu hakkında bayağıdır çok düşünüyorsunuz. Ve de yapmak yapmamak için de kararsızsınız. Fakat siz bu yola herhalde gireceksiniz. Birileriyle hani böyle şu aralar bir yerlere çok gideceksiniz. Misafirleriniz gözüküyor. Evet, şu aralar çok burçlarda aynı şekilde bir yoğun hareketlenmeler görüyorum. Sevgililer günü falan Dün mesela çıktım, her yer hareketli, adım atılmıyor. 5 vakte kalple ilgili bir olayınız var. Bu beşli zamanlarda size bildirilecek. Beklentileriniz, sıkıntılarınız var. Böyle sıkıyorsunuz. Hani böyle nasıl anahtar yine çıktı burada. Olacak mı? K harfi, T harfi, S harfi, 5 vakte kadar A harfi isminde soy isminde olanlar. Bunların bakın kalple olayları, kalple de ilgili bir şeyler var, düşünceleri var. Kalple şöyle nasıl diyeyim, birazcık nane molla gibi, nane şeyli birazcık ufak tefek şeyler var, sürtüşmeler var. Evliyseniz eşinizle, bekarsanız sevdiğinizle birlikte aynı şekilde bunu da atlatacaksınız. Şöyle hani ufak ufak bulutlar, hani şeylikler geziyor. Onlar da geçecek. O güzellikler gelecek, aydınlıklar gelecek, o şeyler geçecek inşallah. Siz inanın, bekleyin güzel kardeşlerim. Evet, nasıl diyeyim? Burada da aynı şekilde paylaşılamama gibi bir şey var. Birisi çok değerli, ya bu sizsiniz, inşallah da sizsinizdir. Bu gerçekten yine çıktı aynı şekilde. Paylaşılamıyorsunuz ve bir şey olacak ki çok değere bineceksiniz. Evet, 3 vakte kadar üçlü rakamları takip edin. O şey, ya bir size belki piyango olabilir, bir yerden para olabilir, ikramiye olabilir, kredi gibi bir şeyler olacak. Ondan sonra çok değere bineceksiniz, çok paylaşılamayacaksınız. Belki şimdiye kadar hani o kadar değerde değildiniz ama kıymete bindiniz, kıymete bineceksiniz güzel kardeşlerim. Bayraklı bir yerden de haber gelecek. Bunda da sevineceksiniz. Bunu da gerçekten aldığınız haber sonrasında sevgiyle kutlayacaksınız güzel kardeşlerim. Güzellikler. Şurada da aynı şekilde elinizde bir şey alıp nasıl diyeyim düşünüyorsunuz. Hani dediğim gibi iklimde karar verme aşamalarındasınız. Ne yapacağınız, ne edeceğiniz diye kararsızsınız. Yani o şeye bakıp bakıp düşünüyorsunuz. Elinizdeki şey artık kişiden kişiye değişir. Nasıl bir şeyse buna hani nasıl diyeyim kararsızlık var. Ben terazilerde bir kararsızlık gördüm. Yapıp yapmama, gidip gitmeme, etmede böyle kararsızlık gördüm. Fakat öyle de bir şey gelecek ki ondan sonra da siz gerçekten paylaşılamayacaksınız güzel kardeşlerim. Bakalım neler <laughs> gelecek, ne olacak. Evet, şöyle de tabağımıza da geçelim. Şöyle biraz şey yapalım.
Evet güzel kardeşlerim, tabağımıza da geçtiğimizde de nasıl diyeyim? Yine aynı şöyle iç dünyanıza çok yöneliyorsunuz. Şu aralar iç dünyanıza kapanıyorsunuz. Bir böyle nasıl diyeyim? Kendi kendinize melankoli yapıyorsunuz. Kendi kendinize bazı şeylerde hani böyle kendinizi çok dinliyorsunuz. Bunu da böyle çok da yapmanıza da gerek yok. Bakın taşınmayla da ilgili bir şeyler olacak. Aniden bir şeyler olacak. Şöyle sallayayım. Aniden kimileri ya taşınacak, çok böyle hızlı bir şekilde olacak. Kimileri de hareketlenmeye başladılar. Bakın hediyeler, hediye girişleri olacak ve hediyeleşmeler var şu aralar. Evet, hediyeler alacaksınız, hediyeler vereceksiniz. Güzel kardeşlerim. Ev bölünmesi var. Yani ev bölünmesi nasıl diyeyim? Belki kalabalık bir aileye dediniz. Şöyle ayrı, hani şöyle bölünme var. Hani böyle atıyorum hani büyükler, daha küçük aile, çekirdek aile. Hani ikiye falan ayrılma gibi bir şey yapacaksınız. Öyle düşün. Kimileri yapmaya başladı. Hani evinizin halkasında ama ondan sonra da ferahlanma olacak. Gerçekten daha da ferah olacaksınız, daha da rahat olacaksınız. Daha da böyle bir olaydan sonra bir de sıkıntınızı atlattıktan sonra bir ailesel olarak bir kutlama yapacaksınız. Güzellikler. Kimileri dediğim gibi taşınma şeyine girecekler, taşınacaklar çok yakın bir zamanda. Kimileri taşındılar ya da taşınacaklar. Hani böyle şu bir iki ay içinde olacak yani, kişiden kişiye de değişir yani. Ondan sonra git daha böyle ortamınız daha ferah olacak. Belki de oturduğunuz yerde nasıl diyeyim, rahatınız yok, keyfiniz yok ama şimdi o farklı bir yere geçtikten sonra gerçekten sevineceksiniz, gerçekten şükredeceksiniz halinize, feraha ereceksiniz. O sıkıntıları üstünüzden atacaksınız. Çünkü çok şu aralar düşünme şeyindesiniz. Bir de bu hani taşınmadan sonra da gittiğiniz ev daha bereketli olacak. Daha size gelir şeyleri gelecek. Hani gelirler gelecek, bir şekilde kapılar açılacak. O yeni taşındığınız evde de size gerçekten uğurlu gelecek o evler. O evler artık gelsin, en iyileri, en güzelleri gelsin güzel kardeşlerime. Hanenize gerçekten ferahlık gelecek. Üstünüzdeki dediğim gibi ağırlıklar gidecek. Ferahlanmalar gelecek. Güzel kardeşlerim. Ne sizi böyle iç dünyanıza ne çekiyor anlamıyorum ama gel gel bakın dur, Herhalde bir ailesel sebepler var, ailesel düşünceler var. Sanki böyle bir kimileri hasretlik çekiyor ama bu hasretlikte artık yakın zamanda kavuşmalar olacak. Evet, kavuşacaksınız, sevdiklerinize kavuşacaksınız, mutlu olacaksınız. Gittiğiniz ortam, bir de şurada fincanın hani fincanda gözüktüğü gördüğüm kadarıyla size gelenler olacak, misafirleriniz gelecek, kavuşmalar olacak. Ondan sonra daha bir ferah olacaksınız. Daha böyle üstünüzdeki negatif enerjilerin daha gittiğini göreceksiniz. Güzel kardeşlerim. Dediğim gibi evden ya birileri gidecek, hani bölünme olacak, ya siz ayrılacaksınız ya da evin içinden çekirdek aileden birileri gidecek. Onlar farklı bir ev hani açabilir ya da şöyle yurt dışına belki evladınız gidebilir ya da hani bir iş için olsun evden çıkanlar olabilir. Onu belki çok kafanıza takıyorsunuz ama ondan sonra gerçekten iyi olacaksınız. Ve de şöyle de bir şey, nasıl diyeyim? Çevrenizdeki, hani, böyle, çevrenizdeki insanlardan böyle rahatsız oluyorsunuz. Hani, komşu olabilir, kişiler olabilir. Evet, teraziler çok farklı çıktı. Hani, şöyle çok meraklı insanlar. Çok böyle, hani, sizi merak ediyor, ailenizi merak ediyor, çok böyle bakıyor. Hani, bakılan böyle, siz de bu durumdan rahatsız oluyorsunuz. Ondan sonra da zaten ev değişikliğine gideceksiniz. Her şekilde de hayırlısı olsun diyelim. Evet, terazilerde bazı, hani dediğim gibi fincanın içinde de gördüm. Ailesel olarak böyle bir şey olmuş, bölünme, hani eşler arasında belki sıkıntılarınız vardı ama onlar da inşallah hayırlısıyla diyelim, bir şekilde aydınlığa, feraha çıkarsınız bir şekilde diyelim güzel kardeşlerim. Evet, bugünlük de bu kadar. Beni dinlediğiniz için, evime kanalıma geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Umarım her şey gönlünüzce olur. Sevgililer günleriniz de kutlu olsun. Her şey, her gün bence sevgililer günüdür. Biz her gün özeldir benim için. Kutlamak isteyenlere de güzel dileklerimizi dileyelim. İnşallah herkesin gönlünde ne güzellikler varsa, ne iyi niyetleri varsa kabul olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.